Arkadaşlar bugün e, yeni başlayanlar için e, takas nasıl yapılır onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Ve e, güncellemede gelen yeni evi de göstereceğim. İlk önce buraya giriyoruz. Benimki biraz yavaş giriyor, özür dilerim. Birazdan girer. Bekliyoruz. Hadi gir artık. Niye girmiyorsun? Gir. Evet arkadaşlar, girdim. Şimdi e, ben burada e, birisine takas atacağım. Kime atsak? Kime atsak? Bence şey atalım. Anya. Anya'nın mayası var. Aa. Ben bu arada paylaşımcı ayıcıyı koyayım. Yoksa herkes benden paylaşımcı ayıcıyı almak isteyecek. Koyalım onu. Arkadaşlar Anya'yı atalım. Anya'daki çok güzel gözüküyor. Maya yani. Arkadaşlar ben Maya'yı çok seviyorum. Eğer kabul etmezse başka birini atarız. Kabul etmedi zaten. Atalım. Kime atsak, kime atsak, kime atsak. Bana ilk atanı kabul mü etsem? Kabul ediyorum. Tamam. Şimdi Rakun. Rakun. Rakun'a karşılık Pug veririm ben ya. Veya aslan veririm. Pug veya aslan. Arkadaşlar bu arada burada çok karıştırdım. İlk izlemeye başladığımda koymuştum isimleri. Normalde o mavi köpek balığı şeymiş. Rıfkı'ymış arkadaşlar. Ben yanlış koymuşum. Neyse. E, kahve böyle mavimsi. Arkadaşlar. Ah! Kapibarayla değişiyorum. Evet. Ha. Yani vermeyeceksiniz, yapmayın kardeş. Ben burada çok sinirlendim sana. Ben sana çok sinirlendim yani. Ah, neyse birine istek atalım. Şimdi sadık dost. Jaku, Jakueli'nin şeyi var. Arkadaşlar. Uf, kabul etmedi ama yapabileceğim bir şey yok. Neyse. İşte geliyorsunuz. Bak Hera'ya atalım. Yeni başlayanlar geliyorsunuz. Bir kişinin buraya gelip bir kişinin üstüne tıklıyorsunuz.
Ondan sonra sadık dost takas et diyorsunuz. Oradan kabul ederse veriyorsun artık. Kabul etmezse eh. Bakayım o ne verecek, ona göre vereyim. Sihirli yarasa. Oha, çok severim. Mavi kirpi. Buna vermez misin? Vermiyor galiba. Vermeyecek. Zombi aksolot'u vereyim. Zombi aksolot. Bak bu çok zor bulunuyor. Çok zor bulunuyor lan. Mumya kedi. Mumya kedisi varmış. Midilli. Midilli bende yok ki. Bende yok ki. <laughs> Bende yok. Neyse işte. Gene senin. Seni döveceğim ben. Seni döveceğim. Neyse. Bugün yanlış yazmışım. Yanlış yazdım yanlışlıkla. Bugün yazacakmışım. Bugün kanalım kanalım Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Lan niye kimse umursamıyor? Neyse. Of, umursarsanıza. Lan umursayın. Umursayın yeter. Yeter. Hah. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Kimse niye umursamıyor? Şapka. Ne alaka? Yani şimdi It's It's me Zayna. Hmm. Bekliyorum. Bakalım o ne verecek? Ne vereceksin kız? Versene. Ne vereceksin? Kız ver. Kız versene. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Ay. Aynısı bende var. <laughs> Neyse. Arkadaşlar burada verecek yok gibi. Yani. Ba Jisoo. Jisoo'ya istek atalım. Bakalım kabul edecek mi? Jisoo. Benim en sevdiğim idollerden biri. Doğa ayıcığı. Bende yok. Bende yok. Neyse arkadaşlar. Uf, şu yarasaları bayılıyorum. Son olarak Luna'ya da atalım bence. Luna.
Kabul etmedi. <laughs> Bu kadar basitmiş. Neyse çıkalım artık arkadaşlar. Kimse sadık dost takas etmek istemedi. Yolcu yolunda gerek. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi. Uf. Arkadaşlar çok sinir oluyorum. Geç giriyor ya. Sonunda girdi. Arkadaşlar şimdi yeni güncellemeyi anlatayım ben size. Şimdi aa Nimda ne diyor acaba? Gelin bakalım bir. Nimda ne diyormuş? Nimda. Selam, nasıl gidiyor? Kim, Nimda mı, ben mi? Kesinlikle hayır. Aramızda kalsın. Kılık değiştirdim. Çünkü takip edildiğimi düşünüyorum. Ne alakam Nimda? <laughs> Çok komiksin Nimda bu arada. Arkadaşlar böyle bir yer geldi. Dans edelim hadi. Arkadaşlar ağzımla yapıyorum. Çünkü telif yemek istemiyorum. Arkadaşlar bu arada bir videoda şeyimi vereceğim. Yani ünlü bir YouTuber olursam. <laughs> Arkadaşlar Fashion Star'a girelim bir, değil mi? Bakalım o nasılmış, ona bakalım şimdi. Uf. Arkadaşlar ben şu pembe elbiseye çok bayıldım. Çok sevdim. Yani aşırı güzel bence. Neyse. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bence ten renginizi ve yüzünüzü seçin. Daha sonra saçınızı seçin. Öyle yapın. Ve kıyafetlerinizi giyinin. Çünkü daha iyi oluyor. Arkadaşlar bu arada gotik gün geldi. Onu yapalım hadi. Şimdi gotik gün. Bence bu yürüyüş çok uydu. Bu yürüyüş aşırı güzel. Arkadaşlar bu arada ben herhangi bir para yatırmadım. Sadece birlik ayıcı için yatırdım. Yani. Herhangi bir para yatırmadan siz de alabilirsiniz. Bu saç bence güzel. Bu saçı seçelim. Iy, bu çok kötü durdu. Iy, bu ne? Iy, ıy. Hepsi çok kötü durdu. Aha, benim aradığım saç rengi bu arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi ilk önce saçınızı, saçınızın rengini falan seçin.
Arkadaşlar ben bu kıyafetleri giyme, giymeyi tercih ederim. Bakın ben hiçbir para yatırmadım bu kıyafetleri giymek için. Gerçekten siz kendiniz giyebilirsiniz. Maskeyi de takalım bence. Maskeli daha güzel oluyor çünkü arkadaşlar. Yani maskenizi de takın derim ben. Yani takmazsanız da siz bilirsiniz artık. Şimdi arkadaşlar yüz böyle makyajlı bir yüz seçelim. Bence makyajlı yüz çok iyi olur. Ben onu seçmeyeceğim de arkadaşlar bu çok kötü. Ay bu çok güzel oldu. Bence bu kalsın. Gözlük falan da takmayayım. Bence hazırım. Bir şey yapmama da gerek yok. Ben eğer bir şey takacaksam takarım, takmayacaksam takmam. Bence ay, bu kombine kötü durdu. Oy bu ne? Çıkar. Arkadaşlar tamam. Şimdi. Hmm. Şimdi arkadaşlar ben çok beğenmedim. Yani beğendim de saç rengini bir de duvağını beğenmedim. O yüzden üç veriyorum. Hmm. Şimdi. Led Brown bir. Şimdi ayakkabısını beğenmedim. Yani ben beğenmedim arkadaşlar. Beğenmedim, bir puan. Yani güzel olmamış. Üzgünüm. <laughs> Ama bence güzel olmamış. Emre, saçını beğenmedim ve yüzünü beğenmedim. Saçım ve yüzünü olmamış. Zaten yüzünü değiştirmeye vakit vakitin olmamış galiba. Ama şey işte. Gülce altı. Arkadaşlar bence bu çok güzel olmuş. Sadece duruşu biraz kötü. Ay ay yanlış verdim. Heh, dört. İşte. Ve ben. Bence ben çok iyiyim. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Şimdi gelip kalp de atayım. Gülücük atayım. İşte. Bence çok güzel oldum arkadaşlar. Bence birinci olacağım. Yani birinci olmazsam ağızlarını ederim. Kazananlar seçiliyor. Hadi hadi hadi. Hadi. Zor. Ya uf. Arkadaşlar ya. Neyse çıkalım. Şimdi arkadaşlar eve gidelim bence. Evi göstereyim. Veya başka bir yerde de gidebiliriz. Daha şu an karar vermedim.
Ben ee, eve gidelim ya. Evi göstereyim, evin içini. Almadığım için buradan göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle böyle bir odası var. İçecekleri falan koyarsınız. Böyle bir yeri var. Bakın burada bir gizemli kutu varmış. Bunu ben de ilk defa öğrendim. Bir de altısını buldum. Birinciyi buldum yani arkadaşlar. Bu videoyu izleyenler benim sayemde bulmuş olacak. Burada da böyle bir yer var. Giyinme odası yapabilirsiniz. Tuvalet yapabilirsiniz. Erkek giyinme odası, kız giyinme odası ayrı yapabilirsiniz. Burada da böyle salon var. Yani burada parti yaparsınız. Burada da ne olur size göre bilmem. Alırsanız tabii. Başka bir yerde yok. Çıkalım şimdi. Oy. Şimdi. Arkadaşlar ş- heh. Aa, burada bunlar var arkadaşlar. Almak isterseniz diye parasını falan göstereyim. Böyle bir tane ev geliyor. Ev süslemeleri falan geliyor işte. Ve burada da böyle şeyler var almak isterseniz diye gene. Şurada iki kişi oturuyor. Bunu bunlara şimdi kanalım için bir video çekiyoruz diyeceğim. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Aninha'ya şimdi pet takası attık. Bakalım pet takası yapabileceğiz mi? Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Kalp atayım da takas yapabilelim bence. O, ay neyse. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Kucak isteğini takipçim olmazsa kabul etmiyorum. Üzgünüm. Adriana ya da atalım. Yani. Uf uf. Arkadaşlar yoruldum. Oradan oraya dolaşırken yoruldum arkadaşlar. Ellerim ağrıdı. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Yani buna karşılık pug veririm. Üzgünüm ama pug veririm. Bugün kanalım için bir... Aa çok güzel. Arkadaşlar. <gasps> Wow. Pretty. Hmm. Arkadaşlar Hedwig var da ben Hedwig'i veremem arkadaşlar. Hedwig benim için çok önemli. Hedwig'i veremem gerçekten. Eşeği de Özgü, Özgü abla için <laughs> saklıyorum. Ben de yok diyoruz.
Hayır. Bende yok. Arkadaşlar koyunu o kadar sevmiştim ki. Sen niye bana kızıyorsun? Şimdi ben arkadaşlar ona hesabını soracağım. Ne, nereye gitti o? Nereye gitti? Nereye gitti o? Nereye gitti? Arkadaşlar kayboldu. Nerede? Heh. Arkadaşlar orada. Koş koş koş. Şöyle kucağıma alayım. Kucağıma alayım kucağıma. Kaçma. Kaçma gel buraya. Bak kaçma. Şöyle balık yalı. Cıcı carı. Bak gör gör. Nelerim var. Neyse görmüyor. Neyse arkadaşlar videom buraya kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Buradan hepinize kalp gönderiyorum. Ay. Görüşürüz arkadaşlar.